Evet sevgili arkadaşlarım merhabalar. Bu videoda YÖS sınavları kalktı mı veya işte TR YÖS sınavları kalktı mı veya Türkiye'deki herkes artık YKS sınavına mı girmek zorunda gibi çok fazla sorular geliyor sizlerden son zamanlarda. Bu videoda bu konuyu tamamıyla ne yapıyoruz? Hallediyoruz. Lütfen videoyu başından sonuna kadar dikkatli bir şekilde dinleyin, izleyin. Çok uzatmayacağım. Videoyu çektiğimiz tarih Haziran ayının ortaları. Hani ilerleyen tarihlerde ekstra bir durum olursa zaten en hızlı, en kısa sürede sizlere bunları duyuracağız. Şimdi aslında konuyu iki başlıkta incelememiz lazım arkadaşlar. Bir, aslında şunu YÖS veya TR YÖS diyelim. Fark etmez. TR YÖS. Bir şuna bakmamız lazım. Yabancı öğrenci statüsünde misin sen? Yani YÖS'ten ve TR YÖS'ten faydalanabiliyor musun? Veya bununla alakalı Yükseköğretim Kurulu'nun bir açıklaması var mı, yok mu? Bir buna bakmamız lazım. İkincisi de YÖS yerine yeni gelen TR YÖS sistemi veya YÖS'ün yanında farklı bir alternatif olarak sunulan TR YÖS sistemi, bunu incelememiz lazım. Şimdi iki konuya da hızlıca değinelim. Bakın bu olayın çıkış noktası bu yazının yayınlandığı tarih. O da 22.12.2021 tarihi. Bu tarihte Yükseköğretim Kurulu bir yazı yayınladı. Dedi ki 2023 Ocak ayında ben bir sınav yapacağım. İsmine TR YÖS sınavı dedim. Bu sınavdan kimler faydalanır onlardan bahsetti. Ve şöyle bu yazının ikinci paragrafında da şöyle bir kısım var. Burası çok kritik. Şimdi burada diyor ki bakın 2022-2023 eğitim öğretim yılından itibaren Türkiye'de liseye kayıt yaptıracak herkes YKS sınavına girecek. Bu paragrafın Türkçe açıklaması bu. Anlaştık mı? 2022-2023 eğitim öğretim yılından itibaren. Yani biz şu an neredeyiz? 2023 yılındayız değil mi? 2023. 2022-2023 yılı. Yani şu an bu yıl 9. sınıfı bitiren, hani şu an karneleri alacaksınız ya, Türkiye'de şu an 9. sınıfı bitiren arkadaşlarım YÖS sisteminden faydalanamayacak. Yani bu YÖS diyoruz, bunu YÖS, TR YÖS olarak algılayın. Yani yabancı öğrenci statüsünde değerlendirilmeyecek. Bakın tamamıyla yabancı olsanız da, mavi kartlı olsanız da, işte ne bileyim Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığından çıkmış olsanız da, bir uyruğum TC, diğer uyruğum yabancı olsan da fark etmez. 2022-2023 yılında sen 9. sınıfa başladıysan YÖS sisteminden faydalanamıyorsun. YKS'ye gireceksin. Tamam, bak bunu unutma. Hocam 2022-2023 yılında ben 10. sınıftaydım. 10. sınıfı bitirdim. Bu yıl 10. sınıfı bitirmiş. YÖS'e girebiliyorsun. Hocam bu yıl ben 11. sınıfı bitirdim. 12'ye geçiyorum. YÖS'e girebilirsin. Ben bu yıl 12. sınıfı bitiriyorum. Sen zaten girebiliyorsun ve şu anda zaten sınavlara giren kişisin. Anladın mı? Sadece 2022-2023'te 9. sınıfa kayıt olan ve 9. sınıfı işte bu yıl bitiren arkadaşlarım ne yapamıyorlar? YÖS sınavından faydalanamıyorlar. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi bir de YÖS ve TR YÖS ayrımından bahsedelim. Ha şunu da söyleyelim. Bizim kurslarımız da 1 Temmuz'da başlıyor 2024 için. Videonun açıklama kısmında ve yorum kısmında da kursla alakalı bir link bırakırız. Oradan incelersiniz. Şimdi TR YÖS ve YÖS sisteminden bahsedelim. Arkadaşlar 2010 yılına kadar merkezi bir sınav vardı. 2010 yılından itibaren artık üniversiteler kendi YÖS sınavlarını yapmaya başladılar. Ta ki 2023 yılına kadar. 2023 yılına geldiğimizde ÖSYM dedi ki, ÖSYM ben de bir sınav yapıyorum. Merkezi bir sınav ve ismi TR YÖS. Bu yapıldıktan sonra, bunun duyurusu yapıldıktan sonra ve ÖSYM üniversitelere şunu dedi. Kardeşim ben seni zorunlu tutmuyorum ama bunu kullanabilirsin. Tavsiye nitelikle sana böyle bir sınav yaptım. Bununla öğrenci alabilirsin. ÖSYM bunu dedikten sonra üniversiteler, bakın üniversiteler yapmış oldukları YÖS sınavlarının büyük bir kısmını 2023 yılında yapmadılar. Yani atıyorum geçen yılki sınav sayısına göre bu yıl 2023 yılında buradaki azalma yaklaşık %30, %35'leri buldu. Şimdi bizim öngörümüz ne? Bir dahaki yılla alakalı. Bir dahaki yıl üniversitelerin kendi başlarına yaptıkları YÖS sınav sayısı daha da azalacak. Bakın daha da azalacak. Evet, belli başlı en azından böyle 10-15 arası, 10-15 arası sınav görürüz. Yine 2024 yılında üniversitelerin yapmış olduğu sınav görürüz. Ama TRYÖS'ün önemi daha da ne olacak? Önümüzdeki yıldan itibaren artacak. O yüzden siz siz olun, bir an önce TR YÖS sınavına çalışın veya YÖS sınavına çalışın. İsmine ne derseniz fark etmez. Ama bir an önce lütfen bu yazı çalışarak geçirin. Şunu söyleyelim. 2023'te bir tane TR YÖS yapıldı ve Ocak ayında yapıldı. Önümüzdeki yılda iki tane yapılması planlanıyor. Bunlardan bir tanesi Ocak ayında, diğeri de Nisan veya Mayıs deniyor ama net bir şey yok. Şunu söylüyorum, lütfen dikkat edin.
Ocak'taki sınava girin ve Ocak'taki sınava kendinizi hazır edecek şekilde bir plan hazırlayın ve ona göre çalışın. Niye? Bir, eğer sen Ocak'taki sınava girer, oradan bir puan alırsan, bazı üniversiteler çünkü Şubat, Mart, Nisan ayı itibariyle tercih dönemini açıyorlar. Eğer senin elinde bir puan olursa, elinde puan olmayan binlerce, on binlerce öğrencinin zaten otomatikman ne yapıyorsun? Önüne geçiyorsun. Çok büyük bir avantajla yarışa başlıyorsun ve hatta belki Şubat, Mart ayında kabul alıp daha sonraki aylarda kafan tabiri caizse rahat oluyor. Anlaştık mı? Birincisi bu. İkincisi, sen Ocak'taki sınav için bir plan yapar, kendini hazırlar, ona göre çalışırsan Ocak'tan sonra kalan kısımda da genel tekrarlarını yaparsın, deneme çözersin ve ne yaparsın? Bol bol soru çözersin. O yüzden Ocak 29 gibi, aynı bu yıl gibi Ocak 29'da sınav olacakmış gibi lütfen Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık 6 ayınızı çok güzel bir şekilde planlayın ve ona göre çalışın diyoruz arkadaşlar. Ha şu demek değil, yaz komple 3 ay boyunca çalışayım geceli gündüzlü değil. Yazını düzgün bir şekilde planla. Ne yap? Ocak'taki sınava göre kendini hazır et. Evet, kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz.